Susma. Yeter artık yıllarca sustuğun. Sen sustukça baykuşlar konuşuyor. Susma. Sen sustukça çıkarlar tepene. Tekme tokat vururlar ensene. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır derler. Ayak ayak üstüne atar, kahve içerler. Haksızlık önünde bugün eğilirseniz eğer, yarın hakkınızla beraber şerefinizi de kaybedersiniz. İlahi adalette zaman aşımı yoktur. O bir gün mutlaka tecelli edecektir. Ayarını bozduğun kantar bir gün gelir sizi de tartar.